Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halkı ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitab-ı Sarfi. Sarf nedir? Sarf, es-sarfu huvel bey'u. Satmak, satmaktır. İzâ kâne olduğu zaman kullu vahid min ivadeyn, her ivad yani verilen ve alınan her iki ivadın her birisi min cinsin esman para cinsinden olduğu zaman, yani altın ve gümüş. Sarf nedir? Vel bey'u alışveriş yapmak, satmak, almak. İzâ kâne kullu vahid min ivadeyn verilen ve alınan her birisi min cinsin esman para cinsinden olursa. Yani, evet. Yazık ya, sen niye öyle yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kitab-ı Sarf. Es-sarfu huvel bey'u. Satmak, malı satmak. İzâ kâne olduğu zaman kullu vahid minel ivadeyn, ivadlen yani verilen ve alınan her birisi min cinsin esman, para cinsinden olursa. Verilen de para, alınan da para. Yani söyle altın ve gümüş veya Türk parası veya dolar, işte verilen alınan paradır. Fe in ba'e, eğer adam satarsa fiddeten gümüşü, bir fiddetin gümüşe karşı bak. Gümüş verip gümüş alırsa, ev zeheben bizehebin, altını satar bizehebin altına karşı, lem yecuz, caiz olmaz illa mislen bir mislin. Bak gramları aynı olacak. 10 gram gümüş, 10 gram gümüş, 10 gram altın, 10 böyle gramları aynı olacak. Ve in ihtelefa fil cevdeti ve siyageti, gerçi o ayrı olsalar fil cevdet kalitesinde ve siyageti kalibinde, siyaga mesela birisi söyle şey şeklinde olmuş da söyle cevdet yani kalitesi, birisinin ayarı yüksek, birisi ayarı düşük ve siyageti yapım kalıbı, hı? Yapımı kalıbı ayrı olsa bile birisi söyle bilezik şeklindedir, birisi kolye şeklindedir. Yani mesela ama gramları aynı olacak. Ve la budde gerekiyor min kabdil ivadeyni, bak o iki ivazı kabz etmek, yani ele geçirmek. Kablen iftirak ayrılmazdan evvel bak. Mislen bir mislin olacak, bir de yeden bir yedin olacak. Mislen bir mislin, yani ikisi gramı aynı olacak. Yeden bir yed, elden ele olacak. O onun eline ve o ayrılmayacaklar yani ha. Ayrılmazdan evvel o ivazlar kabul edecek. Ve izâ ba'a zehebe bil fiddeti. Ha. Ama cinsleri ayrı olursa bak. İzâ ba'a satarsa zehebe altını bil fiddeti gümüşe karşı cazet tefadulu.
Birbirinden farklı olması caizdir. Tabii ki altınla gümüşün değeri ayrıdır. 10 gram altın verir, 100 gram gümüş alır. Tamam, tafadül birbirinden fazla olması caizdir. Ama ve vecebet takabudu. Yine karşılıklı o ona verir, ona. Ya ayrılmaya bırakmayacaklar. Yani takabud karşılıklı kabd edecekler. Ve in iftaraka fi sarfi kable kabdil ivadeyn ahadima batal. Bak, iftaraka ayrılırsalar o bayıyla müşteri fi sarfi, sarf işte bu parayı para değiştirmekte, parayı paraya bozmakta, değiştirmekte. Eğer ayrılırsalar kable kabdil ivadeyn, o iki karşılığı almadan ne o aldı ne o aldı, ikisi kalktı. O dedi ben sana 10 gram altın sattım, 100 gram gümüşe karşı ama kabd yok. İkisi kalktı ayrıldı. Ev ahadima veya kable kabdi ahadima. Birisi verdi diğeri vermedi. Batal akdu. O akıt batıl oluyor. Heh. Tamam. Ve la yecuzu tasarrufu fi semeni sarfi kable kabdi. Ben sana 10 gram altın verdim, 100 gram mesela gümüş için. Bak. Senden 100 gram gümüş, 10 gram altın diyorum. Ben sana 10 gram altın verdim. Daha sen 10 gram altın eline geçmeden tasarruf edemezsin. Yani satamazsın. Hibe edemezsin. Tasarruf etmek yani onu harcamak, onu bir yola vermek veya satmak fi semeni sarfi. Sarfın semeninde. Yani ben sana 10 gram altın, 100 gram söyle şeye karşı verdim. Gümüşe karşı. Ne ben o gümüşü ele geçirmeden tasarruf yapamam. Sen de o altını ele geçirmeden tasarruf yapamazsın. Ve yecuzu bey'u zehebi bil fideti mücazefeten. Caizdir. Bey'u satmak zehebi altını bil fideti gümüşe mücazefeten tahmini. Tahmini. Yani gramları belli değil. Yani bir parça altın, bu parça altını sana kaç gram olduğu bilmiyor. Bu parça altını sana sattım. Bu büyük bir parça gümüş ona karşı. Tamam olur. Cinsleri farklı ya. Mumaselet şart değildir ha. Mücazefeten yani tartmadan değil mi? Yani miktarı belli olmadan. Ve men ba'a kim satarsa seyfen bir kılıç ki muhalla süslenmiş. İşlenmiş, süslenmiş. Bir mi'ati dirhemin <clears throat> bir adam kılıcı sattı mi'ati dirhem 100 dirhem. 100 dirhem gümüş para. Gümüş paraya kılıcı sattı. Ve hilyetu onun süsü, o işlemesi 50 dirhemen. Bak.
50 dirhemdir. Yani o kılıcın üstündeki süsleme gümüş eşyası 50 dirhemdir. Ama kılıcı kaça sattı? 100 dirheme bak. Ha. Feddefa min semeni hamsine cazel bey'u. Bak. Bir dakika bak. Şimdi gümüşle işlemeli bir kılıç kaça sattı? 100 dirheme sattı bak. Ama gümüşün üzerindeki o işleme gümüş o da 50 dirhemdir. Adama sattı, o ona 50 dirhem verdi. Bak 50 dirhem o anda verdi. O diğer kalan 50 dirhemi sonra verecek olur. Niye? Çünkü o 50 dirhem 50 dirheme karşı geldi. O diğer 50 dirhem de o kılıç, o demire karşı. O demir yani borca da satılabilir yani ha. Bak ama ya biraz düşün. Ben satarsa seyfen bir kılıç ki mahalle süslenmiş, işlenmiş bir mi'ati dirhemin neye sattı? 100 dirhem paraya sattı. Tamam. Ve haniyetu onun takısı, onun süsü 50 dirhemen. Onun üzerindeki mesela gümüş 50 dirhemdir. Fedefa o müşteri verdi min semeni parasına 50 50 verdi bak. 100'e sattı, o 50 verdi. Cazel bey olur. Çünkü o 50'ye karşı 50 gelmiş oldu. O anda kabd oldu ya. Ha. Ve kânel makbudu o alınan o 50 lira hissetel fiddeti. Bak o gümüşün hissesi olarak alındı yani. Gümüşe mukabil alındı. Ha. Ve in lem yubayyin zalike bunu demese ya bu gümüşe karşıdır demese bile gümüşe karşı olmuş oldu. O demir olan borca olmuş oldu. Olur. O caizdir. Ve kezalike izâ in kâle ha veya dese bu da caiz. Huz hazil hamsine min semeniha. Ha. Bu 50'yi al min semeniha onun parasından yani parası fiyatı 100 dirhemdir. Bu 50'yi al dese o da yine olur. Yani demese de olur, dese de o aynı. Yani. Yine olur. İn kâle de huz hazil hamsine bu 50 lirayı al min semeniha yani hazil hamsine
Min semenihima.
he men semenihima dese he semenihima he semenihima he dese bile hem kılıcın hem süsün dese bile o sadece o gümüşe mukabil olmuş olur yani ha.
Fe in lem yetekabeda, orada tekabül etmediler. Yani o ona kılıcı teslim etmedi. O da ona parayı vermedi. Veya kılıç verdi, para vermedi. Hatta iftaraka, ta ayrılıncaya kadar betel akdu. Fil hilyeti ve seyfi. Bak. Akd hem o süsle batıl olur ve seyf kılıçla. Yani o bey mesela batıldır. Yani o akd inkane la yetehallasu, eğer o mesela kılıç o şeyden o süsten arınmıyorsa illa bidarerin. Yani öyle o süs öyle o kılıcın içine girmiş ki birbirinden ayrılmıyor, illa ayrıldığı zaman kılıca zarar veriyor böyle. Yani öyle birbirine perçinlenmiş ki fe innem yetekadebe, birbirine kabd etmediler. Hatta iftaraka betel akdu, akd batıl olur fil hilyeti, hem o da söyle o süs işleme, o süste ve seyfi, hem kılıç da satılmamış oluyor. İnkâne o kılıç la yetehallasu, o hilyetten ayrılmıyor illa bidarerin. Ayrılsa da zarar. Yani o süsü o kılıçtan ayırmak kılıca zarar veriyorsa, yani ayrı durmuyor, ayrı durmuyor. Şimdi bazen süsleme böyle bir kablama gibi, yani ayırabilirsin. Ayrılmıyorsa.
Sen ne istiyorsun?
Ama ve inkâne yetehallas bi gayri darar, bak. Yetehallas o kılıç o süsten ayrılıyorsa bi gayri zararsız cazel bey'u fi seyf. O zaman kılıç satılmış olur ve betel fil hilyeti, o süs satılmıyor. Kılıç satılmış oluyor, o işleme satılmış oluyor. Niye? Çünkü işleme gümüştür. Gümüş gümüşe mukabil olduğu zaman ikisi mecliste kabul edilecek. Kabul edilmediği zaman o satılmamıştır ama kılıç satılmıştır. Ve men ba ina fiddatin, kim satarsa ina fiddatin, gümüş kabı, gümüş kabı, gümüş bir kabı satarsa, sonra iftaraka, sonra ayrıldılar ve kad kabede ba'de semenihi. O mesela semenin bir kısmını kabul etmiş. Mesela bir kab, gümüş kabı 100 dirheme satmış. İftaraka ayrıldılar. Fakat kabede ba'de semenihi. Mesela 50 lirasını kabul etmiş. Betelel akdu fîmâ lem yukbet. O kabul etmediğinde akd batıl oluyor. Ve saha fîmâ kubide. O yani o ve kâne inâ müşterek beyne. O kab müşterek olmuş oluyor ha. Ben sana bu kabı 100 dirheme sattım. Gümüş kap. 50 lirasını kabul ettim. 50 lirasını kabul etmeden ayrıldık. O zaman bu kabın yarısını almış oldum. Yani bu kabda müşterek olmuş olduk. Hepsi satılmıyor, yarısı. Yani ne kadar para bana vermişsen o kadar satılmış oluyor yani. Ha. Anlaşıldı. Ve kana ila kab müştereken beynema. İkisinin arasında ortak olmuş oluyor.
Ve in istuhakka ba'dul inai kanel müşteri bir ha o kabın şimdi yarısı benim yarısı senin. Ha, o kabın bir kısmı ne söyle o müstahak oldu. Yani başkalarının malı çıkmış. Yani sen bana kabı satmışsın. Ha, o kab senin değil. Onun yarısı senin değilmiş. Başkasının malıymış. Müstahakka ba'dul ina kabın bir kısmı başkasının malı, o müstahak başkasının kanel müşteri bir hıyar. O zaman müşteri ya şimdi ben demek ki onunla ortak olmuş oldum. Seninle ortak olmuş değilim ya. Adam kabı sen bizim elimizden aldı, sen elinden aldı yani.
Ben.
Ha, yarısı onunmuş.
Ben.
Ha, o zaman kânel müşteri bir hıyar, muhayyerdir. İnşa'a dilerse ehedel bakiye o geri kalanı alır bihisseti mines semeni. Ha, yani onun hissesi, onun mukabili, mesela onun değeri ne kadarsa onu da verir.
Ben. Sesini.
Al, al sana kardeşim al. Kabın hepsini alır.
Ben.
Onun payı ne ediyorsa ve inşa'a reddehu al. Kardeşim ben geri veriyorum. Kabı geri verin. Benim paramı verin. Kabı al siz size olsun. Yani burada bir ayıp çıktı yani ha.
Ben.
Ya bir ayıptır yani. Kusur oldu ha. Ve men ba'a kıt'ate nukretin festuhakka ba'du akhadha ma baqi bihasad ve la khiyar. Bak bu kabdı şimdiye kadar. Men ba'a bir insan sattı, sen bana sattın kıt'ate nukre. Nukre mesela parça gümüş, yani işlenmemiş gümüş, parça gümüş. Nukre külçe, külçe. Külçe altın, külçe gümüş. Yani işlenmemiş, yani bir kap şeklinde veya bir ne söyle para şeklinde olmayan yani
İşlememiş.
işlenmemiş bir gümüş satarsa festuhakka ba'duha, bak işlenmemiş gümüş bana sattın değil mi? Hı.
Evet.
O dedik ha bir kabı bana, o kabı sattın bana, o kabın hakkında önce kabı bana sattın, o kabın bir kısmı ben hepsini aldım ama bir kısmı başkasının çıktı mesela. O zaman o adama o parasının nispeti neyse oranını veririm veyahut geri hepsini veririm. O olabilir. Ama burada bir parça gümüş parça işlenmemiş olsa Sen bana bir parça gümüş sattın. Sonra onun bir kısmı başkasının malı çıktı. Ehaze ma baki bi hisseti. O geri kalanı ma baki, o geri kalanı onun hissesini, onun oranı neyse fiyattan oranı. Bana 100 lira satmıştın ya. Bu malın üçte biri onun. Üçte bir parası neyse ona verir ve la hiyare lehu. Geri vazgeçemez yani. Ha. Niye? Çünkü bu bir parçadır sonuçta. Yani bölünebilir. Ama kap bölünemez. Ve men ba'a dirhemeyni ve dinaren bi dinarin dinareyni ve dirhemin cazel bey'u. Bak. Men ba'a satarsa dirhemeyni iki gümüş parayı ve dinar bir de altın para. İki gümüş para bir de altın. Neye karşı? Bir dinareyni ve dirhemin. Bak. Tam tersine iki altın para bir gümüş paraya satarsa cazel bey'u. Ha, nasıl olmuş? Ve cu'ile kullu vahid minel cinseyni bil cinsi ahar. O zaman gümüş gümüşe karşı satılmamış. Gümüş altına karşı olmuş. Altın gümüşe karşı olmuş. Yoksa eğer gümüş gümüşe olsa bak iki dirhem gümüş, bir dirhem gümüş olmaz. İki dirhem yani iki gümüş para bir de altın para. Neye sattı? Mesela bir gümüş iki altına. O zaman gümüş altına, altın gümüşe karşı olmuş oldu. Çünkü gümüş gümüşe karşı olsa o zaman olmaz. Yani fazlalık iki gümüş bir gümüş olmaz. İki altın bir altın olmaz. O zaman cazel bey ve cu'ile kullu minel cinseni bir cins ahar. Her bir cins diğer cinsle değerlenmiş oluyor. Olur. Yani caizdir. Ama direkt bir gümüş para verirsen iki gümüş para alırsa olmaz. Bir altın para iki altın para olmaz. Karıştırıp verirsen o birbirini denkler yani. Ha. Ve men ba'a ahada aşer dirhemen bi aşeri derahime ve dinarin cazel bey ve kânetil aşretu bimisle ve dinar bir dirhem. Bak bak. Men ba'a satarsa ahada aşere dirhem 11 dirhem gümüş para bi aşereti derahime 10 dirhem, bak 11 dirhem 10 dirhem bir de artı bir dinar bir altın para cazel bey. Nasıl? Yani ve kânetil aşeret bimisliha 10 ona karşı gitmiş olur. Ve dinar bir dirhem. O <laughs> bir dirhem bir dinar da karşı karşıya olmuş olur. Olur. Niye olmasın? Olur. Ha. Şimdi. O ne kadar mı? Tamam. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu teala aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem.